S M K Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can. Selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz bu Kraliyet Devi destesiyle maçlara gireceğiz. Kraliyet Devi destesinin ne kadar iyi ne kadar kötü olduğunu, bu metada iş yapıp yapamayacağını hep birlikte göreceğiz. Evet, Shadow Z geldi karşıya. Bakalım ne oynuyormuş rakip. Evet, Kraliyet Devi'nin farklı varyasyonları var. Ben bugün bu varyasyonla, bu desteğiyle oynayacağım. üç maç yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kule birliğimizde Topçu Kule Birliği.
Just sharpening my knife.
Ben Topçu Birliği'ni daha çok seviyorum Kraliyet Devi destesinde. Destemiz de zaten hızlı bir deste. üç nokta dört ya da beş ortalaması olması gerekiyor. Evet. Şimdi rakip herhangi bir kart atmadı. Biz şöyle bir barbar varili atalım. Fazla agresif oynamamıza gerek yok. E, gerekli yerlerde Kraliyet Devi atacağız. Şöyle arkadan bir atıcı bırakalım biz. Evet, binici atması güzel oldu. Balıkçı zaten elimizdeydi. Tahmin etmiştim oradan bir binici geleceğini. Hemen şöyle bir ana kuleye çekelim. Kartları biriktirdik. Önüne bir kraliyet devi atalım hemen. Bir de elektro ruh atalım. Çerçöp atarsa diye diyecektim ki rakip binici fişekçi deprem destesini oynuyor. Ee, klasik deste. Güzel. Zaten bu ataktan da fazla bir şey beklemiyorduk. Şöyle ana kuleyi açabilirsek. Açamadık. Ya keşke açabilseydik orada. Zaten Topçu Birliği tek attığı için fişekçiye açmamız bir hayli zor oluyor. Ya ana kule açık da daha doğrusu hasar almayalım diye demiştim. Şöyle bir balıkçı atalım. O biniciden hiç hasar almayalım. O binici vurmayacaktır. Güzel. Üç kulenin desteğiyle biniciyi temizledik. Hemen kraliyet devini de attık. Bir alev topu atalım ona. Güzel, orada bayağı hasar vereceğiz. Balıkçı yaşarsa çok güzel. Balıkçı da yaşadı. Orada güçlü madenci de balıkçıya döndü. Orada bayağı hasar verdik. Çok güzel oldu bu. Kuleyi de alabilir miyiz? Ki kuleyi de aldık. Güzel. Rakibin yapmış olduğu hatadan dolayı hatasını değerlendirip kulemizi aldık. Artık atak yapmaya bile gerek yok. Savunmaya yatsak bile yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten son kırk yedi kırk sekiz saniye falan kaldı. Şöyle elimizde balıkçımız bulunsun. Büyücü evrimini de atalım bu şekilde. Oradan da alev topu atalım. Başımıza iş açmasın oradaki fişekçimizin. Agresif bir oyun oynamıyoruz. Çünkü kuleyi aldık. otuz saniye gibi bir zaman kaldı. Hani ne kadar oyalayabilirsek o kadar rahat olur. Ki zaten rakibin de atak yapmaya niyeti yok gibi. Arkasına bir binici sıkıştırabilir bu arada. Onu bir geri çekelim biz. Evet, arkasına biniciyi sıkıştırdı. Balıkçının işi daha kolay oldu. Bir kere vuracaktır. Balıkçıyla da çekeceğiz. Gayet güzel.
Atmak için önüne bir kraliyet devi atıyorum. Zaten maç bitti. Daha fazla binici atağına gelmesin en azından diye bir kraliyet atayım dedim. Ve maçımızı kazandık. İlk maç kolay bir maç oldu. Rakibi zaten yakaladıktan sonra savunmaya yatarak da maçımızı kazandık. Hançerci ver de bari elit puan biriksin. Onu da vermedi. Güzel. Evet, ikinci rakibimizi de bulalım. Bir taraftan da çayımı yudumlayayım ben. Evet, A R G Lauti geldi. Evet, yine dediğim gibi agresif oynamayacağız. Şöyle bir elektro ruhumuzu atalım. Rakibimize de bol şans diyelim. Yine mi aynı deste acaba? Güçlü madenciyi gördük. Şöyle bir büyücü atalım bakalım. En azından evrimi de dönsün. Elimizde de evrimi hazırda bulunsun döndüğü zaman. Ki havan oynuyormuş rakipte. Şöyle bir kraliyet deviyle o havanı bir alalım. O kraliyet devi yeterli olacaktır zaten. Evet, güzel. Fişekçisi varmış rakibinde. Yine değişmeyen kart fişekçi her zaman atılıyor, geliyor. Çok kullanılıyor fişekçi. Bu, e, özellikle bu kupalarda, bu liglerde. Yani benim karşıma sürekli geliyor. Şöyle fişekçiyi bir temizleyelim. Arkasından da güçlü madenciyi temizlesin balıkçımız. Balıkçı gerçekten inanılmaz iyi bir kart. Güçlü bir kart. Hani olur olmadık yerlerde mükemmel çalışıyor. Bazen bir e, kare eksik attığınızda da veya hatalı attığınızda da bayağı problem yaşıyorsunuz. Evet, evrimli büyücümüzü attık. Rakip iyi bir oyuncu değil. Evet. E, elektro ruhu ara kuleyi açmamasından anlayabiliriz diyecektim ki yıldırımı da mükemmel attı bu arada. İksir kârına geçtik ve hemen kraliyet devimizle atağımıza çıktık. Orada bir elektro ruh. Telefon bassana. Telefonun dokunmatiği basmıyor bu arada. Telefonun dokunmatiği bassın diye kendimi yırttım. Telefon biraz arızalı. Ee, işe de girdim zaten. Hani videolara artık fazla video gelmemesinin sebebi de bu. Sabah sekiz akşam sekiz çalışmaya başladım. Bu yüzden de e, videolara fazla vakit ayıramıyorum. E, Kadir de zaten Filipinler'de. Kendisi e, Türkiye'den bir süreliğine uzak kalacak. Yaklaşık bir bir aydır falan Filipinler'de. O da tatilde olduğu için video yükünü de tamamen ben üstlendim. Kadir'i böyle arada sırada görüyorsunuz ve ben de çalıştığım için bu sefer nasıl olacak bilmiyorum. Neyse, şuradan bir balıkçı atalım, o e, şeyi çekelim oradan. Ona da bir alev topu atalım ya. Güzel. Elektro ruh atayım, orayı bir temizlesin. Rakip de kasırga attı. Evet. Avantaj tamamen bizde. yedi yüze kadar düşürdük rakibin canını.
Şuradan bir varil atalım. Bir kraliyet devi daha atalım. Oradaki havanı alalım hemen. Arkasından balıkçı mı atalım diyecektim. Bir alev topu atalım oradaki fişekçiye. Kaçmasın. Aa, kaçırdık. Alev topunu kaçırdık. Neyse artık alev topuna dönelim ya. Hiç problem değil. Kraliyet deviyle vuramıyorsak alev topuyla vururuz. Şöyle bir iskeletlere bölelim. Ters taraftan da bir kraliyet devi atayım. Oradaki havanı temizlesin tekrar. Fişekçiyi al oradan barbar varili. Çok güzel. Fişekçiyi de aldık. Hemen bir alev topu daha atalım kuleye. Evet, bir alev topuna düşecek zaten. Şöyle elektro ruhumuzu atalım. İskeletimizi atalım. Kraliyet devini yine atalım ki ne olur ne olmaz. Hasar yemeye gerek yok. Kulemizde topçu birliği var çünkü. Maçı hiç risk atmaya gerek yok. Rakip de kasırgayı çok kötü kullandı bu arada. Havanda kasırga bu kadar e, kötü kullanılmaması lazım. Ve rakibimizi yendik. Zor bir maç olmadı yine. Yine kolay bir maç oldu. Üçüncü maçımıza da geçelim. Bakalım rakibimiz bu sefer bizi ne bekliyor? Nasıl bir rakiple karşılaşacağız? Sonra geldi. Büyük mücadele ve küçük mücadele rozetleri var. Bossland klanındaymış. Japonya bayrağına benziyor biraz. Japon bir rakip mi bilmiyorum. Evet. Evrimli buz ruhu gördük. Tomruk gördük. X-Y'yi ya da binici diye düşünüyorum. Alev topu geldi. Ya iki nokta altı ya da binici olabilir şu anda. Hala tam net değil. Evet, buzlu şey, buz golemini yanlış attı. Rakip iki nokta altı oynuyor bu arada. Büyükle bir tane vurdu. Çok güzel oldu bu. Evet, balıkçımızı atalım. İskeletleri de şöyle iskeletlerle çekelim. Ana kulemizi açtık. Rakip ağlamaya başladı. Hemen önüne bir kraliyet devi atalım. Bu ataktan pek bir sonuç çıkaracağımızı düşünmüyorum. Çünkü zaten silahşördür, e, toptur. Temizleyecektir zaten bizim kraliyet devini. Ama hala iksir kârı olarak öndeyiz. Hayatta iki tane kartımız var. Atıcımız hayatta. Ona bir alev topu atalım biz ya. O silahşör sonra bizim başımıza iş açmasın. Balıkçı bak mesafene girdik, çekmen lazım. Balıkçı çeker. Balıkçı. Evet. İki dakika önceki maçta balıkçı çok güçlü demiştim. Sözümü geri almıyorum ama işte böyle saçma sapan <laughs> hareketleri de oluyor balıkçının. Evet, rakip ağlamaya devam etsin. Biz de iskeletlerimizi atalım. Elimizi çevirelim. İki evrimimiz de şu anda elimize gelecek. Evet, iki evrimimiz de şu anda elimizde. Atıcıyı şöyle arkadan bırakalım. Aceleye gerek yok. Acelemiz yok. Rakip de e, topu kullandı. İki top mu çevirmeye çalışacak bilmiyorum. Bizim için atak sırası artık. Silahşörünü de kullandı. Biz şöyle ne yapalım? Büyücü atalım arkadan. Önüne kraliyet devi atmaya gerek yok. Şimdi onun arkasına binici atacaktır ki attı. Balıkçıyı şöyle çekelim. Elektro ruhu atmasın o buz ruhu da. Güzel. Oradan biraz hasar yiyebiliriz.
O varilli bir silahşörü temizleyip hemen önüne kraliyet devini atalım. Rakibin alev topu var. Bir şöyle bir alev topu tahmini yapalım. Çok güzel oldu. Zaten onu da yanlış atmış bu arada. Evet, bin iki yüz sekiz yüze kadar düşürdük. Aldığımız hasarın misli misli fazlasını verdik. Şöyle tekrardan bir atıcıyı sağ taraftan bırakayım. Olası bir binici e, tehdidine karşı diyecektim ki rakip iki binici birden çevirmeye çalışacak. Yaptığı atak da onu gösteriyor. En arkadan binici attı. Savunuruz, hiç problem yok. Elimizde zaten şu an atıcımız var. Sahada. Elimizde de ayrıyeten balıkçımız var. Büyücüyü de şöyle hafiften tersten atayım. Balıkçıyı da atalım. Hiç vurmadan çekmesi lazım balıkçının. Çekecek misin? Çok güzel. Alev topunun dönmesini bekliyorum. Alev topu da dönsün. Güzel. Tamam, orayı çok rahat savunduk. Büyücümüz orada harika çalıştı. Bir de barbar varil atalım oraya. Evet, güzel. Rakibin bu arada otuz canı kalmış. Ben otuz canı gör, o kaldığını görmedim. Zaten maçı da kazandık. Alev topuna da dönebiliriz diyecektim ki kazandık zaten, rakip de bıraktı. Şöyle bir ağlayayım. Neden ağlayasım geldi bilmiyorum. O kadar emoji attı. <laughs> Toksiye toksik. Evet. Ee, görmüş olduğunuz gibi beşinci kademeye kadar geldik. Yaptığımız maçları da göstereyim hemen. Peş peşe yaptık hepsini de. Bu şekilde. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kullanmak isterseniz bu desteği kullanabilirsiniz. Hemen desteği de gösterelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.